Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans oynuyoruz, bölüm dörtteyiz. Ee, Minecraft bozuldu arkadaşlar. O yüzden gelmedi, gelmeyecekti. Çünkü bozuldu Minecraft. Clash of Clans çekeyim dedim ben de. Tamam da bir sus. Ben neredeyim? Lan beni savaşa almamışlar. Kaç kişi oldunuz? Çüş. Ben bayağı beziyim. Ayrı. Adam eğitek şöyle. Ve bu arada yorum, yorumlara yazmamışsınız benim klanıma gelip falan. Bu videonun altına yazarsanız klan etiketini sizin klanına da klanınıza da gelebilirim. Şu an video belki tanıyan olur. Olmaz da. Belki ama. Böyle şu, şu klana gitmek istiyorum da. Tamam. Kaza savaş savaş sığmıyor. Neyse salla ya. Bakayım kimin klan şey daha yüksek. Bu bir. Bu. Bu da bir. Ben şu King Game'e gideyim. Yardımcı lider olurum belki. Siyah.
Um, para biriktirip şu duvarları yükselteceğim de çok para istiyor. Hmm. Savunma köy planlarımız bayağı iğrenç. Onu fark ettim. Baksanıza goblinler almış. Havan alınması lazım köye. Ben o sekiz bin yirmi beş bin. Çok istiyor be. Bunlar asker atmayacak gibi. Çık lan klanla. Çık. iki yüz kırk sekiz kupayız. Ve hala birlikte değiliz. Beni şu klana alın. Lütfen beni bu klana alın. yüz kırk üç. Kesin iğrenç bir köy. Uf uf uf. Akılsız belediye binasını dışarıya koyuyor. Bir yere sıkıştırsaydı ya belediye binasını. O kadar boş. Tesla vardı da o boşluklarda. bin beş yüz. Gerek yok şimdilik. Vay, bizim kanalın şey aktif hoşgörü, saygılı büyüklük yüz elli bağış. Yok artık, yüz elli bağış ne? Ha, bir şey yaramazsınız. Ben bir reddedeyim de.
Ben şu internet sıkıntısı nereden çıktı? Oy suyu. Seviye beş klan. Klan. Kim alacaksa beni seviye beş klana. Lan Türkiye yok mu? Oo. Oo kırk dört T L. Ben buna gireyim. Evet. Savaşa. Savaşa girelim. Bak, bakalım ganimet alacak mıyız? Yoksa fakir o on bir bin. Bu köyü alırsam çok rahatlarım. Şuraya, şu, şuraya, şöyle, şöyle. Baba dalın siz. Lan fulllemişiz. Havan, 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 havan. Şu an iksir için savaşıyorum. Bir de kupa için. Kupa önemsiz de iksir önemli. Tamam, iksiri de aldık. Biraz sesini kısayım. İksiri de aldık.
Havan. sekiz saat varmış. Biz bir tasarımı yapak. Hepsini kaldır. Tabii ki en ortaya bir belediye binası. Sonra şuraya havan. Klan kalesi şuraya. Clash of Clans'ı çok iyi oynamıyorum. O yüzden hata kesin olacaktı. Ya iksire gerek yok da. Dur. İksiri şuraya. Bir de şuraya. Şöyle. Tamam. Şöyle koyak. Ki havan korumada olsun diyecektim. Çünkü yakından dalarlarsa havan önüne bir tane de okçu kulesi mi? Şuraya. Bir de şuraya koyalım. Umarım güzel köy düzeni olmuştur. Şöyle.
Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Kaydet baba. Heh. Dun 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 dun. Bam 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 da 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 da. La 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 la. La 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 la. Gece tarihi şu. Esselamun aleyküm. Lan T N T kupam daha fazla senden. Video. Kim ne yapacaksa ben videoda oldum. Ya çok acıktım ya. Bir saat var daha ezanın okunmasına. Bir saat sonra ezan okunacak ve yemek yiyeceğiz. Lan on kişi kaldık. Klanda on kişiyiz. Başlat baba klan savaşını. Lan bunlar niye klandan ayrılıyor? dokuz kişiyiz. Başlat. Bu nasıl bir isim lan?
Benim otuz bir levellik köyüm daha iyi. Bunun bir tane mor şey varken benim üç dört tane vardı. Bir de neredeyse hepsi sarıydı otuz bir levellik köy, köyümde. Ama bunun kupası var. Benim gümüş ikide miydi, öyle bir şeydi. altmış dört levellik köyümde de bayağı bir bayağı büyüktü köy. Yani baksan küçük bir alan kalmıştı. Ha, başlatsana. Bak klandan ayrılırım hadi. Bu adam da bir başlatmıyor. Başla. Yoksa klandan ayrılacağım. Başlatmıyor ki savaşı. Bari o da güzel ganimetli olanları. Lan ben büyük müyüm? Tamam ben başlatayım ya. Yardımcı lider olmak lazım. Bu iki. Bu iki. Bu bir. İkiymiş. Lan nerede eksik? on kişiyiz. Ay çok acıktım ya. iki yüz kırk dört kupamız vardı. İksir fakiriz. Bak. Bir daha laf ya. Bir. Lan bana ne, sen cezanla mı uğraşacağım ya? Ben de gidiyorum klanda. Ağla şimdi. Ay klan. Klan. Kaç kişi? kırk.
Yani hoş bulduk da savaşı başlat. Ben zaten savaş yapıyorum işte. Bir asker. beş dakika varmış hala. Tüh. Ve lan Mesutcuğum. Bronzda olmak çok üzücü bir şey. Lan bu nasıl köy düzeni? Bu. Bu nasıl köy düzeni lan? İnsan utanır böyle köy düzeniyle Clash of Clans oynamaktan. Bu ne lan? Böyle köy düzeni mi olur? Geliştir köyünü. Şu kışlaları da böyle yapma. Bir kere köy binasının etraf, köy binasının önüne klan kalesi doğru havanı du- duvarın yanına koymayacağım. Klan kalesini ya yanına ya arkasına koyacağım. Ve onu çevireceğim. O duvarın önüne de toplarını falan dizeceğim. Onu da duvarda çevireceğim. Lan şu Galatasaray az önce klanda olan değil miydi? Sen klan yazamadım ya. Artı bu da artıya yükseliyor. Bu beş galiba, dörtmüş. Neyse ben bu klandan da biraz asker koparayım. Gidelim. Gece tayfı. Of. Savaşı yapıp bölümümüzü bitirek. Hadi gel yine on bir bin on bin. Depoyu fullleyek. Bir beş binin altında sardırmam diyordum. Manyak bir köy geldi arkadaşlar. Ben şöyle farming olayı yapayım.
Yalnız bir şey alamayacağız. Klan kalesinden bir şeyler çıktı. Rengini arıyoruz bir şey. Bizim asker sayısı çok az ya. Girmeyecektim buraya. Hadi hızlı sömürürüm ne yaparlar dedi. Oo yine hiç yoktan iyi lan. Bir üç bin dört bin kopardık. beş bin kopardık. Bir dört bin kopardık lan. Yine iyi. Ah, mis mis. Tamam. üç bine iyi. Gel gel. Aynen lan, ben de ayrılacağım klanda. Seç dört bin. Bas. Bu işçim yoktu değil mi? Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Like, eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz kanalımıza. Like atarsanız e, daha çabuk gelir ve kanalımıza e, büyük destek çıkmış olursunuz. Yorumlarınızla da e, klanınıza falan geleceğim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim bir de, like para kazandırmıyor. En azından ben para kazanmıyorum. Kazanmıyorum YouTube'dan. O like'lar ben mutlu ben mutlu ediyor sadece arkadaşlar. YouTube'dan para kazanmıyorum, onu da diyeyim. Ee, niye kazanayım ki? Boş iş. Hobi olarak yapıyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Bay bay.